Tansu ve Özer Çiller'in oğulları binsin diye Turba'nın jet skisini aldıkları, sonra da geri vermedikleri ortaya çıktı.
İyi günler Özer Bey. Rahatsız ediyoruz, özür dileriz. Bizim jet skimiz kayıp da.
Bana ne sikiniz kayıpsa? Bir sikinize sahip çıkamıyorsunuz. Devletin jet sikisinden ben mi ilgileneceğim?
Ama efendim jet ski'yi siz aldınız.
Canım ben siki miki görmedim, almadım. Medyanın yalanı bu.
Bizzat ben verdim efendim. Yazın oğlunuzun Kuşadası'nda ski yapası tuttu. E siz emir verdiniz, biz de bir tane jet skimizi verdik. Fakat oğlunuz geri getirmediği için demirbaş listesinde bir skimiz eksik çıkıyor beyefendi.
Çocuk işte. Ne görse istiyor. İnsan devletin sikisini alır mı? Alır. Hadi madem aldın devletin sikisini, ver geri. Berk, Berk.
Berk'tim baba, beni mi çağırdın?
Bu motoru nereden buldun Berk?
Polis amcalardan istedim, verdiler. Vermezsen annem seni sürdürür lafımın etkisi de çok oldu.
Oğlum böyle milletin bir şeysini alıyorsun, geri vermiyorsun. Medyada büyütüyor, büyütüyor, skandal yapıyor. Bak devlet amcalar gelmiş. Bunların da sikisini almışsın. Jet sikisini vermemişsin. Berk,
Ben bilmiyorum, en son annem binmişti.
annen jet skiye mi bindi?
Evet, çok sever biliyorsun.
Şekerim biz turbanın sikisini almışız. E en son sen binmişsin. Ne oldu o siki? Ya hiç sorma işte, geldiler tepemize dikildiler. Devlet sikinin derdine düşmüş, jet sikinin.